Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün konum gayrimenkul olarak sizlere çok güzel arsalar çekmeye devam ediyoruz. Çanakkale Biga Camialan mahallesinde hemen arkamda görmüş olduğunuz üç yüz üç metrekare arsayı size tanıtmak istiyorum. Arsamız tapuda e, kaygır ahır ve arsası diye geçiyor ama ahır kısmı yıkılmak üzere, yıktıracağız. İki kat yüzde kırk imar var sevgili takipçilerimiz burada. Hemen asfalt yola cephe. Hemen köyün giriş kısmı. Az geride çocuk parkı var. E, köy camisi var. Yerimiz çok güzel bir yer. Telle çevrilmiş. Şöyle ben kameramı alayım. Kameramla devam edeyim. İki, iki kat yüzde kırk imarlı dedik sevgili takipçimiz. Bakın üst taraftaki evin de e, videosunu sizlere çektik. Bunu daha önce izleyebilirsiniz. Hemen asfalt yolumuza cephe. Hemen şu gördüğünüz alan. Şu eski ahır buranın içinde e, dediğim gibi onun yıkımı yapılacak, kaldırılacak. Yerimizde ne var? Erik ağacı var, dut var, ceviz ağaçları var üç dört tane. Yine erik ağaçları, bardacık erikleri, papaz eriği var. Hemen köyümüzün giriş kısmı. Bakın şurası köyümüzün girişi. Hemen. Etrafta çok güzel taş yapılar var. Yine bakın şu arkadaki üç yüz on metrekare ilanlarımızda. Onun arkasında da iki yüz üç metrekare bir arsamız var. O da ilanlarımızda. Yerimiz çok güzel bir yer. Hemen bakın şurada çocuk parkı var. Şöyle gözüküyor kaydıraklar. Çok yakın konumda. Köyümüzde elektrik, su problemi yok. Hatta elektrik hatları daha yeni yenilenmiş. Çok güzel. Direkleri daha yepyeni. Su, köyümüzün içme suyu hep bütün parsellerimizde var. Geliyor. Hemen bakın yerimiz burası.
Şöyle ahırı da tam köşeye yapmışlar. Ufak koyun bakmak için bir alan. Yerimiz zaten oh, hemen ahır bitiminde de yerimiz ne yapıyor? Bitiyor sevgili takipçilerimiz. Bu köşeye kadar. Cephe olarak çok güzel. Konum olarak çok güzel. Bakalım bu yerimizin yeni sahibi kim olacak sevgili takipçilerimiz. Sizleri kanalımıza abone olmaya, beğeni ve yorum yapmaya unutmayalım. Videomuzun iç açıklamalar kısmında fiyatı, yeri yazıyor. Oradan takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi günler.